Değerli arkadaşlarım merhabalar, ben Müslim Çelik. Bilgi Sarmal Yayınları 10. Sınıf Soru Bankası kitabımızı beraber çözüyorduk. Bugün de 167 ve 168. sayfalardaki yazılı hazırlık sorularını beraber çözeceğiz. 167. sayfayla başlayalım. Birinci soruya baktığımızda boyutları 25 santim, 30 santim ve 40 santim olan dikdörtgenler prizması, hemen çizelim. Bu şekilde bir prizmamız var. Kısa kenarına 25 diyelim. Şuraya 30 diyelim. Yüksekliği de 40 santim olsun. Bu prizma bir kutunun içerisine bir ayrıtının uzunluğu tam sayı olan küp şeklinde eş paketler yerleştirilecek. O zaman buraya küpleri yerleştirmeye çalışıyorum arkadaşlar. O zaman ne oluyor? Aslında bir bütünü parçalıyorum değil mi? Büyük bir bütün var elimde. Aslında küçük küp parçalara ayırıyorum. O zaman bu bir EBOB sorusu. Zaten en az kaç tane paket geleceğini soruyor. Demek ki küplerin kenar uzunluğu, kenar ayrıtı en büyük olmalı. Öyleyse 25, 30 ve 40'a bakıyorum. Bunların üçünü de ortak bölen en büyük sayı 5'tir. O zaman EBOB'ları 5 olacak şekilde küp prizmaya yazdığımda bakın 5'ler 30'luk kenarda 6 tane olursa doldurur. 25'lik kenarı 5 tane olursa doldurur. 40 yüksekliği de arkadaşlar 5, 5, 8 tane şeklinde dolduracaktır. Peki o zaman 6 tane sağ kenara, 5 tane öne, 8 tane de yükseklik, toplam 5 çarpı 6 çarpı 8'den 240 adet kullanmam gerekiyor. Birinci sorunun cevabını 240 olarak bulduk. İkinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuza baktığımızda bir çocuk cevizlerini 7'şerli, 8'erli ve 12'şerli gruplara ayırdığında her defasında 3 ceviz artıyormuş. Demek ki bu 3 ceviz ne arkadaşlar? Fazlalık. 3 tane cevizin fazla olmasaydı hem 7'ye hem 8'e hem de 12'ye tam bölünebilecekti. Öyleyse arkadaşlar bu 3 fazlalığı sonradan ekleyecek şekilde düşündüğümüzde eğer 3 ceviz olmasaydı hem 7'nin hem 8'in hem de 12'nin bir katı olacaktı. Öyleyse 7, 8 ve 12'nin ekoku olan bir sayı olması gerekiyor. Şimdi şöyle düşüneceğiz. 8 dediğim 4 ve 2'dir. Sonrasında 12 dediğim şey de 4 çarpı 3'tür. O zaman burada 4'ler ortak ya, bir kere yazacağım. 7 zaten asal bir sayı. 7'yi yazdım. 4'ü bir kere yazdım. İkisinde de var, bir kere yazdım. Sonra 2 arttı, bir de 3 arttı arkadaşlarım. Bunları çarptığımda bakın 2 kere 3 6, 6 kere 4 24, 24 kere 7 yani 168 tane oldu. Eğer 3 fazlalık olmasaydı 168 tane olacaktı. 3 tane ceviz arttığına göre demek ki bu 3 cevizi de eklediğimde 171 tane ceviz olacaktır arkadaşlarım. Hocam ben böyle yapmak istemiyorum diyenler de bakın 7, 8 ve 12'yi algoritma yöntemiyle bulabilir arkadaşlar. 2'ye böldüm, bu bölünmedi, bu 4, bu 6. 2'ye böldüm 2, 7, 3. 2'ye böldüm 1, 7, 3. Sonra 3'e böldüm 1, 1, 7.
7'ye böldüm 1. Bu sayıları çarptığımızda da yine 8 çarpı 3'ten 24, 24 kere 7 de 168 yapacak. Bu şekilde ekoklarını da bulabilirsiniz. Size kalmış. Haydi 3. soruya geçelim. 3. sorumuza baktığımızda yine şekil içeren bir soru. Şöyle biraz büyüteyim sorumu. Aşağıda kare şeklindeki bir zeminin tabanına kenar uzunlukları tam sayı cinsinden A ve B santim olan dikdörtgen şeklinde eş fayanslar en az sayıda kullanılarak aralarında boşluk kalmayacak şekilde parçalanmadan döşenmiştir. Fayansların kenar uzunlukları arasında bakın A'nın 5 katı B'nin 4 katına eşit. O zaman bunlar aralarında asal olduğu için ekokları çarpımlarıdır. 20K dediğimizde demek ki A 4K olacaktır. B de 5K olacaktır. A'ya 4K, B'ye de 5K dedim. Öyleyse bakın bu 5'in katları şeklinde, burası da 4'ün katları şeklinde ilerliyor. Aynı zamanda bu bir kare. Öyleyse kenar uzunlukları birbirine eşit olacak. 4'ün katı ve 5'in katı ilk defa nerede buluşur arkadaşlar? Dediğim gibi aralarında asal olduğu için 20'de buluşur. Demek ki 5, 5, 5 buraya 20 olması için 4 tane kullanmalıyım. Burası da 4K, 4K 20 olması için arkadaşlar 5 tane kullanmam gerekiyor. Demek ki 4 tane ve 5 tane toplamda buraya 5 çarpı 4'ten 20 tane fayans kullanmam gerekiyor diyebilirim. Üçüncü soruyu da bu şekilde tamamlamış olduk. Ama hocam siz K'lı yaptınız. Tamam. K'ya en küçük pozitif tam sayı yani 1 yazdığımda yine burası 5 olacak. 20 olması için 4 tane. Buraya 1 yazdığımda 4 olacak. 20 olması için 5 tane kullanmam gerekiyor. Yine 20 fayans yapacaktır. Haydi 5. soruyla devam edelim arkadaşlarım. 5. sorumuza baktığımızda ekok A virgül 5, EBOB 20 virgül A olduğuna göre A da pozitif bir tam sayı. A'nın alabileceği değerlerin toplamı. Bir kere arkadaşlar EBOB'ları ve ekokları bakın ikisinde de 5 çarpanı olduğu için 5'in bir katı olması gerekiyor demek ki. A'ya 5 desem acaba sağlar mı? 5 ile 5'in ekoku 5'tir. 20 ile 5'in EBOB'u 5'tir. O zaman 5 olabilir. A'ya 10 desem olur mu? 10 ile 5'in ekoku 10'dur. 10 ile 20'nin birbirinin katı olduğu için ekoku, özür dilerim, EBOB'u 10'dur. Tamam. Sonrasında A'ya 15 desem 15 olmayacak. Şurada çok bariz açık. Çünkü EBOB'ları 20 ile 15'in EBOB'u 5 olacak. Ancak ekokları 5 ile 15 birbirinin katı olduğu için 15 olacak. Bu olmuyor. Son olarak da 20 olacak değerli arkadaşlarım. Neden? 20 yazdığımda buraya 20 ile 5 birbirinin katı olduğu için ekokları büyük sayı yani 20 olacak. 20 ile 20'nin EBOB'u da 20 olacaktır. Bundan daha büyük bir değer bulamayız arkadaşlar. Çünkü sol taraf ekok olduğu için her zaman büyük olan sayı ekok olacak. Ama sağ tarafta da 20 A'dan küçük olursa ortak olan EBOB ya 20 ya da 20'den küçük değerler olması gerekiyor. O yüzden en büyük 20 olabilir.
Bunların toplamını istemiş. 5, 10 ve 20'yi topladığımızda 35 sonucunu elde ederiz. Peki hocam farklı bir metotla yapabilir miyiz? Bu 35 oldu. Farklı olarak da şöyle diyebilirim arkadaşlar. EBOB 20 ile A dedi ya. O zaman 20'nin çarpanlarına bakarım. 4 çarpı 5'ten 2'nin karesi çarpı 5 olacaktır. O zaman bakın ya 2'nin kuvvetinde bir sayılar EBOB verecek ya da 5 çarpanı verecek arkadaşlar. Sol tarafta bakın 5 dediği için ekoku 2 ile ilgili bir durum olmadığı için ekokları 2 dediğimde sıkıntı çıkacak. Yani mesela 4 seçtiğimde 4 ile 5 aralarında asal olduğu için çarpımları olacak. Ama 20'nin bir böleni olduğu için 4 burada küçük gelecek. Onun için ikileri alamıyorum. Yine 5'lerle hareket etmem lazım. 5 ve 5'in katlarıyla hareket ettiğimde yine bir önceki çözümümde olduğu gibi cevaba ulaşacağız. Haydi 5. soruya geçelim. Balık tutmak için göle giden Şenol ve Birol tuttukları balıkları 2 kilogramlık kovalara koyduklarında 1 kilogram, 3 kilogramlık kovalara koyduklarında 2 kilogram, 5 kilogramlık kovalara koyduklarında ise 4 kilogram balık artıyor. Balıkların toplam kilosuna B diyelim arkadaşlar. Şimdi 2 kiloluk kaplara koyduğunda K tane koydu diyelim kap sayısına, sonra bir tane arttı. İkinci durumda 3 kilogramlık M tane kap var. M tane koydu diyelim. 2 arttı. Sonrasında 5 kilogramlık, o da T olsun. T tane kaba koyduğunda 4 kilogram artmış oldu. Dikkat ettiğinizde hep 1 eksik. Yani 1 kilogram daha olsaydı hem 2'nin hem 3'ün hem de 5'in katı olacaktı. Olsun, ben her tarafa 1 ekleyebilirim. O zaman her eşitliğe 1 eklediğimde bakın burası 2 K artı 1 olacak. Burası 3 M artı 1 olacak. Yani 1 eklediğimde burası 3 oldu ya. 3 ortak parantezini alıp M artı 1 yaptım. Aynı şekilde bakın bir tane örnek vereyim burada. 1 eklediğimde 5T artı 5 oldu ya. Burayı 5 ortak parantezine alınca T artı 1 oldu. Onun için 5 çarpı T artı 1 şeklinde yazıyorum. Yani şunu demek istiyorum. Hem 2'nin hem 3'ün hem de 5'in katı oldu. Bunlar aralarında asal. O zaman çarpımları olacak en küçük, en az diyor ya. En küçük bunların çarpımları. 2'nin 3'ün çarpımı 6. 6 kere 5 30. Demek ki B artı 1 en az 30 kilogram oluyor. Bana balıkları yani B'yi sorduğu için 1'i karşıya attığımda 30'dan 1 çıkarıp 29 cevabını buluyorum. Demek ki Şenol ve Birol'un tuttukları toplam balık miktarı maşallah diyelim 29 kilogrammış. 6. soruyla devam edelim. Bir oyun parkındaki heyecan treninde 1'den 40'a kadar numaralandırılmış ve yan yatma özelliğine sahip koltuklar bulunuyor. Sanırım bu tarz bir soru çözmüştük. Etkinlik sorusu olabilir diye aklımda kalmış. Bu trenin ilk turuna sadece bir numaralı koltuk yan yatıyor. Evet, bu şekildeydi. İkinci turunda numarası 2'nin katı olan tüm koltuklar yan yatıyor. Üçüncü turunda numarası 3'ün katı olan tüm koltuklar yan yatıyor. Evet, böyle söylemişti. Tren bu şekilde devam ederek 12. turun. Bizim etkinlik sorumuzda sanki 20. turdu. Burada 12. turun sonunda duruyor.
Buna göre trenin 12 turu sonunda en çok yan yatan koltuk kaç numaralı koltuktur? Aa, soru değişik. O zaman ne soruyor bizden? 12 turun sonunda en çok yan yatan koltuk kaç numaralı? Yani bizden istediği şey aslında pozitif bölen, tam sayı bölen sayısı en fazla olsun diyor. Şimdi 1 ile 40 arasında pozitif bölen sayısı en fazla olan 12 olabilir mi mesela? 12 ne? 2'nin karesi çarpı 3, yani 4 çarpı 3. Daha farklı bir şey bulabiliriz diye aklıma geliyor. 24 desek mesela. 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 1. Bir de 36 geliyor aklıma. 36 da 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi. Ne yapıyorduk? Kuvvetleri bir artırıp çarpıyorduk arkadaşlar. Burada çarpımda çarpımın büyük olmasını istiyorsak sayıları birbirine yakın seçeceğiz. Sanırım 36 burada çok avantajlı. 36 olabilir bunun cevabı. Şimdi 3 çarpı 2 burası 6 tane oluyor. 4 çarpı 2 burası 8 tane oluyor. 3 çarpı 3 kuvvetleri bir artırdığımda 3 çarpı 3'ten 9 tane oluyor. Evet. En fazla 9 oluyor. O da 36 sayısı oluyor. Yani 36. koltuk en çok yan yatan koltuk olmuştur. Çünkü pozitif bölen sayısı 9 ve en büyüktür arkadaşlar. Bu şekilde bulmuş oluyoruz. Bunun haricinde herhangi bir sayı düşündüğümüzde 1 ile 40 arasında pozitif bölen sayısı 9'dan büyük olma ihtimali yok arkadaşlar. O zaman cevabımız 36 oldu. Hemen 7. sorumuza geçelim. Şekildeki ABC harflerinin her biri harfin bağlı olduğu iki sayının ortak bölenlerinin en büyüğüne eşittir. Ha, şunu anladım. Yani B sayısı 60 ile 48'in EBOB'u. Tamam, bunları bulmamızı istiyor. 60 ve 48 düşündüğümde ikisi de 12'nin bir katı. 12 çarpı 5, 12 çarpı 4. Daire içine aldığımda 12'leri, diğer sayılar aralarında asal mı? Evet, o zaman EBOB'ları 12. Ama hocam ben böyle yapmak istemiyorum diyenler de arkadaşlar 60 ve 48'i asal çarpan algoritması yaparak, yani 2'ye bölüp 30 ve 24, 2'ye böl 15 ve 12. Bunlar böldüğü için daire içine alıyorum. Sonrasında 2'ye böldüm. Burası 6'ya bölündü. Burası 15 bölünmedi. 2'ye böldüm 3. Burası 15. Şimdi 3'e bölüyorum. İkisi de 3'e bölündü. Onun için daire içine aldım. Son olarak 5'e böldüğümde burası 1 oluyor değerli arkadaşlarım. O zaman daire içine aldıklarımı çarptığımda 2 kere 2 4, 4 kere 3 12. Zaten biz pratik olarak bulmuştuk 12. 60 ve 75'e baktığımda 60 ve 75 ikisi de 5'in katı ve aynı zamanda 3'ün katı. O zaman buraya 15 dediğimde 15'e 4 oluyor. Bu da 15'e 5 oluyor. Yine 15 daire içine aldığımda 5 ve 4 aralarında asal. Demek ki A sayısı yani EBOB'ları 15 oldu. C'ye baktığımda 75 ve 48'den bahsediyor. 48. İkisi de 3'e bölünüyor ama 5'e bölünmüyor. O zaman şöyle diyelim. 3'e böldüğümde burası 25.
3'e böldüğümde burası da 16. 3'ü daire içine aldığımda 25 ve 16 aralarında asaldır. Evet, o zaman EBOB'umuz 3 oldu. C'yi de 3 olarak bulduk. Öyleyse A 15, B 12 topladım 27. 3 daha 30 yapacaktır arkadaşlarım. O zaman 7. sorunun cevabını da 30 olarak bulduk. Haydi sayfa geçelim. 168. sayfa birinci soruyla başlayalım. Birinci sorumuza baktığımızda 45 metre, 60 metre ve 90 metre uzunluğundaki 3 top kumaş eşit uzunluklarda parçalara ayrılmak isteniliyor. Bakın burada bölüyorum. Her bir metrenin tam katı uzunlukta olacak biçimdeki en az kaç parça olur demiş. Arkadaşlar EBOB sorusu böl, parçala, ayıkla, küçült EBOB sorusu ve en az parça istiyor. Yani parçaların uzunlukları en büyük olması lazım. Öyleyse 45, 60 ve 90'a baktım. Üçü de sanki 15'in bir katı gibi. 15'in 3 katı, 15'in 4 katı, bu da 15'in 6 katı oluyor. 15'i daire içine aldığımda diğerlerine soruyorum. Aralarında asal mı? Yani ortak bir bölenleri var mı? 6 ile 4'ü 2 bölüyor. 3 ile 6'yı 3 bölüyor ama üçünü de ortak bölen bir sayı olmadığı için EBOB'ları 15 oldu. Parça sayısını soruyordu. Burada 3 parça, burada 4 parça, burada 6 parça. Bunları da topladığımda 13 parça olacaktır. Birinci sorunun cevabını 13 parça olarak bulduk. Haydi ikinci soruya geçelim. İkinci sorumuza baktığımızda bir sinyalizasyon sisteminde A lambası 1/2, B lambası 2/3, C lambası 3/5 dakikalık aralıklarla yanmaktadır. Arkadaşlar şimdi bunlar kesirli ya. Bunları tam sayıya çevirmek için ben şöyle bir yol takip ediyorum. Dakika dediği için bunları saniyeye çevireceğim. 1 dakika 60 saniye ya. O zaman ben bunların her birini 60 ile çarparsam saniye cinsine çevirmiş olurum. 1 bölü 2 dakika ne demek aslında? A 60 ile 1 bölü 2'yi çarptığımda 30 saniye demek. B'ye baktığımda 2 bölü 3 ile 60'ı çarparsam 60 çarpı 2 bölü 3 yapıyorum. 3 ile 60 sadeleşti 20. 20 ile 2'yi çarp 40 saniye. Demek ki B lambası 40 saniyede 1 yanıyor. C lambasına geldiğimde 3 bölü 5 ile 60'ı çarpacağım. 60 çarpı 3 bölü 5. 5 ile 60 burası 12. 12 kere 3 de 36 saniye yaptı. Süper. Bu 3 lamba birlikte yandıktan kaç dakika sonra ilk kez tekrar yanarlar? Şimdi bunlar beraber yandı. Diğer duruma bakıyorum. Şimdi ilk defa birlikte yandılar. İkinci durumda. Şimdi belli bir zaman geçecek ve hepsinin bir katı olması lazım. Yani bu soru ekok sorusu. Küçüklerden büyüğe doğru ilerliyorum. Ekok sorusu 30, 40 ve 36. Üçünün de ortak katı nedir? Bir kere bakın burada sıfırlar var. Demek ki onun bir katı olması lazım. 36'yı demek ki 5 ile çarpmalıyım. Çünkü sonu 6'lı ya. 5 ile çarptığımda sonu sıfırlı bir şeye dönüşecek. 5 ile çarptığımda bu ne olur? 180 olur.
Acaba 40 ile 180'i elde edebilir miyim? Elde edemem. Demek ki arkadaşlar olmadı. Bir 2 ile daha çarpsam 360. Tamam, 360. Bunu 9 ile çarpsam 360. Bunu da 12 ile çarpsam 360. Evet, hepsini 360'da buluşturabildim. Hocam böyle çok zor oluyor. Algoritma ile yapsak öyle de olur arkadaşlar. Hemen algoritmayla da yapayım. Alternatif yollarla çözüyorum. Aklınızda kalmasın diye. 2'ye böldüm 15, 20, 18. 2'ye böldüm, bu bölünmedi, bu bölündü, bu da bölündü. 2'ye böldüm, bu bölünmedi, bu bölündü, bu da bölünmedi. 3'e böldüm, bakın burası 5, burası bölünmedi, burası 3. 3'e böldüm tekrar 1, 5, 5 bölünmedi. 5'e böldüm son kez, bunlar da bölündü. O zaman değerli arkadaşlarım burada bakın 2 üzeri 3 yani 8 çarpı 9 çarpı 5 yapmam lazım. 8 ile 5 çarptığımda 40. 40 kere 9 da 360 yapacaktır. Bunlar saniye arkadaşlar. Onu da unutmayalım. 360 saniye. Peki 360 saniye kaç dakikadır hocam? 60'a böldüğümde 6 dakikadır. 360 saniye 6 dakika. Kaç dakika sonra ilk kez birlikte beraber? Öyleyse 6 dakika sonra tekrar birlikte yanacaklardır. İkinci sorumuzun cevabı da 6 olarak bulundu. Haydi üçüncü soruyla devam edelim. Sorumuza baktığımızda B ve 40 sayılarının en küçük ortak katı 120'dir denilmiş. Öncelikle bunu yazalım arkadaşlar. Aradığım şey ekok B virgül 40 eşittir 120'deki B'nin alabileceği tam sayı değerleri nelerdir diyor. Şimdi şöyle düşünelim. 120'nin çarpanlarına baktığımda 12 ve 10. Sonra 4 çarpı 3, 10 da 2 çarpı 5'tir. 4 2'nin karesi bir 2 daha 2'nin kübü çarpı 3 çarpı 5. 40'a baktığımızda ise 4 çarpı 10 demektir. 10'da 2 ve 5 var. 4, 2, 8 yapar. Yani 2 üzeri 3 çarpı 5. Şimdi ben şunu soruyorum. Bu 3 nereden geldi? Bu 3 40'ın içinde bulunmuyor. Demek ki B'de bulunmak zorunda arkadaşlar. B'de bu çarpan var. Yani B 3'ün katı bir sayı olmak zorunda. Tamam. Sonrasında 5 zaten 40'ın içinde de var. 2 üzeri 3 zaten 40'ın içinde de var. O zaman kuvveti 2 üzeri 3 ve 5 üzeri 1'den büyük olmamak kaidesiyle ve 3'ün katı olacak şekilde B'leri yazabiliriz. Nasıl yani? Mesela 3 çarpı 2 üzeri 0 yazabilirim. 5 üzeri 0 da ekleyelim arkadaşlar. Yani ikisinin de kuvvetini almadım. Sonra 3 çarpı 2 üzeri 1'i alabilirim. 3 çarpı 2 üzeri 2'yi alabilirim. 3 çarpı 2 üzeri 3'ü alabilirim. Devamında 3 çarpı 2 üzeri 1 çarpı 5'i alabilirim. 3 çarpı 2 üzeri 2 çarpı 5 üzeri 1. 3 çarpı 2 üzeri 3 çarpı 5 üzeri 1.
Son olarak da arkadaşlar unuttuğumuz şu vardı. 3 üzeri 1, 5 üzeri 1. Yani sadece 5'i aldığım durum. Bakalım kaç tane oluyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane oluyor. Demek ki 8 farklı B sayısı yazabiliyorum. Peki hocam bu kadar zahmete gerek var mıydı? Daha kolay bir yolu var mı? Var arkadaşlar. Şöyle yapabilirsiniz. Şimdi 3'ün katı olmak zorunda dedik B'ye. O zaman bir tane 3 çarpanını koyduk. Geriye kalan 40 ile aynı olabilir. Yani 40'ın asal çarpanlarını yazdığımda bakın burada 40'ın pozitif bölenlerine baktığımda buradan gelecek herhangi bir sayıyı zaten 3 ile çarpacağım için 3'ün katı da olacak. Aynı zamanda 40'ın da bölenlerinden olduğu için ekoku değiştirmeyecek. Bu şekilde de yapabilirdik. Kuvveti bir artırdım 4, kuvveti bir artırdım 2. O zaman 4 kere 2 8 sonucuna ulaşır. Yani 8 farklı B sayısı olabilir diyebilirdik arkadaşlar. Üçüncü soruyu da toparladım. Hemen dördüncü soruyla devam ediyorum. Sorumuza baktığımızda A ve B pozitif tam sayılarının en büyük ortak bölenleri yani EBOB'ları 1. Bu ne demek oluyor? Demek ki A ve B aralarında asal sayılar, çarpımları 900. Aralarında asal sayıların çarpımları ekokları oluyordu arkadaşlar. O zaman şu 900 aynı zamanda ekokları oldu. O zaman bu 900'ü asal çarpanlarına ayıralım. 900 nedir? 9 çarpı 100 diyelim öncelikle. 100 dediğimizde 4 çarpı 25. Buraya baktığımızda bakın 9 3'ün karesi, 4 2'nin karesi, 25 de 5'in karesi. Yani 2'nin karesi, 3'ün karesi, 5'in karesi olacaktır. Şimdi bunlar aralarında asal bir şekilde parçaladığımda 2'nin karesini bir yere, 3'ün karesi ile 5'in karesini farklı bir yere koyabiliriz. Sonrasında 3'ün karesini buraya, 2'nin karesi ve 5'in karesini buraya koyabilirim. Sonrasında 5'in karesini buraya koydum. Aynı şekilde 2'nin karesi ve 3'ün karesini diğer tarafa koydum. Bir de arkadaşlar buraya 1'i koydum, yani 0. kuvvetini. Geriye kalan hepsini de buraya yerleştirdim diyebiliriz. Bunlar aralarında asal olacaktır. 4 farklı durum oluştu. Ancak AB sıralı ikilisinden bahsediyor. Bunlardan hangisi A hangisi B söylemedik. O zaman bunlar yer de değiştirebilir. 4 durum, 2 farklı yer değiştirme var. O zaman 8 farklı durum vardır diyebiliriz. Cevabımızı 8 olarak bulduk. Haydi 5. soruyla devam edelim. 5. sorumuza baktığımızda 120 ve 144 sayılarının kaç tane ortak pozitif tam sayı böleni vardır? Harika. Şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Bunun EBOB'unu bulacaksınız. EBOB'unun pozitif tam sayı bölenlerine bakacaksınız. Neden? Zaten EBOB'u en büyük bölen sayı. EBOB'u bölen sayılar da bunları zaten bölecektir. Çok kafanız karıştıysa gelin önce EBOB'u bulalım, sonra sebebini açıklayalım. 120 ve 144. Bakın 120 12 çarpı 10 şeklinde ayırdım. 144'ü de 12 çarpı 12 şeklinde ayırdım. O zaman buralar 12 oldu arkadaşlarım. 10 ve 12'ye baktığımda bunlar aralarında asal değil. Aralarında asallığı bozan ikisi de 2'ye bölünüyor. O zaman 2'ye böldüm 5. O 2'yi buna verdim 24.
Sonrasında 2'ye böldüm 6, o 2'yi buna verdim 24. Şimdi arkadaşlar 5 ve 6'ya baktığımda geriye kalan çarpanlara, evet bunlar aralarında asal oldu. Demek ki EBOB'ları 24. Şimdi şunu söylüyorum. En büyük sayı 24 ya bunları bölen. 24'ü bölen 12 zaten bunları da bölecektir. Çünkü EBOB'larını bile bölüyor. Öyleyse EBOB'un pozitif bölen sayısına bakalım. 24 8 çarpı 3 yani 2 üzeri 3 çarpı 3 demektir. Kuvvetini bir artırdım 4. Kuvvetini bir artırdım 3'ün de 2. 4 kere 2 8 olacaktır. Yani 8 tane pozitif bölen sayısı olduğu için 24'ün aynı şekilde 24'ü bölen sayılar 120 ve 144'ü de bölecektir. Bir tane örnek verelim. Mesela 24'ü 8 böler. 8 baktığımda bunları da böler. Sonrasında bakıyorum 6 24'ü böler. O zaman 6 bunları da böler. Sonrasında 2 24'ü böler. 2 120 ve 144'ü de böler. O yüzden bu şekilde 8 farklı pozitif tam sayı böleni vardır deriz. 6. soruyla devam edelim. Aralarında asal olan A ve B pozitif tam sayılarının en küçük ortak katı yani ekokları 126'ymış. A artı 28 bölü B 11. Şimdi bunlar aralarında asal değil mi? Evet. Ekokları nedir arkadaşlar? Çarpımlarıdır. Aralarında asal olan sayıların çarpımları ekoklarıdır. Aynı zamanda en küçük ortak katlarını 126 olarak vermişti. Demek ki çarpımları 126 oldu. Burada payda eşitlediğimde B ile A'yı çarptım. A çarpı B artı 28 bölü B eşittir 11 oldu. O zaman arkadaşlar bakın A çarpı B'yi 126 bulmuştuk. Yazalım yerine A çarpı B'ye 126 yazdım. 126 artı 28 bölü B 11 yaptı. Pay kısmını topladığımda 126 ile 28'i topladım. 4, 154 oldu. Peki 154'ü neye bölersem 11 yapacaktır? Burası da 14 olacaktır. B'yi 14 olarak bulduk. Peki bizden ne istiyor arkadaşlar? A'yı istiyor. O zaman B yerine 14 yazdım. 14 ile neyi çarparsam 126 yapar? Tabii ki 9'u. O zaman A dediğim değer de 9 oldu. 9 kere 4 36 elde var 3. 9 kere 1 9. 3 eklediğimde 126'yı bulmuş oluyorum. A'yı 9 olarak bulmuş olduk. Haydi 7. soruya geçelim. 7. soruya baktığımda boyutları 28, 42 ve 2 santim olan dikdörtgenler prizması. Hemen çizelim dikdörtgenler prizmamızı. Boyutlarını da yazalım arkadaşlar. 28, 42, yüksekliği de x olsun. Bir kütük en büyük ve eşit hacimli küplere bölündüğünde bak böl, parçala, ayıkla 24 tane küp elde ediliyormuş. Buna göre x'in en büyük tam sayı değeri kaçtır diyor. Şimdi burada şöyle bir yorum yapmamız lazım arkadaşlar. 28 ve 42 ikisinde EBOB'u 14.
Şimdi bakın bunları küçük seçersem, yani EBOB'larını 14 alıp buraya 2 tane küp, 14 seçip buraya da 3 tane küp alırsam bakın 2 kere 3'ten 6. O zaman buraya 4 küp gelecek. O zaman 4 kere 14'ten büyük bir sayı olacak. Öyleyse arkadaşlarım bakın 14'ü küçük almalıyım ki buraya sığan küpler fazla olsun. 7 alsam bakın 7 aldığımda buraya 4 tane. 7 aldığımda buraya 6 tane. Yani 4 kere 6 24. Zaten 24 tane küpten bahsetmişti. O zaman yüksekliğe de bir tane küp geliyor. Biz 7 almıştık EBOB'larını. Öyleyse x'imizi 7 olarak bulmuş oluyoruz. Biraz hızlı çözmüş olabilirim. Tekrar ifade edeyim arkadaşlar. Bakın bir ayrıtı 28, bir ayrıtı 42. Bunların EBOB'ları 14. Ama şunu söylüyorum. Eğer 14 alırsam bakın buraya 2 tane küp sığdırabilmiş oluyorum. Yani yatayda 2 tane küp sığıyor. Çünkü 14, 14, 28. Dikeyde de 3 tane küp sığdırabiliyorum. O zaman buraya zaten 6 tane küp sığdırabiliyorum. 24 dediği için o zaman yüksekliğe de 4 tane küp sığdırmalıyım. 4 kere 14'ten bakın burası 56 gibi büyük bir değer oldu. Onun için diyorum ben bunu küçülteyim. Şuraya bir tane gelecek şekilde bir küp gelecek, bir küp yüksekliğinde olacak şekilde yapayım dedim. O zaman 7'yi seçtiğimde buraya 4 tane, 7'yi seçtiğimde buraya 6 tane, yani 4 kere 6'dan 24 tane sığdırabiliyorum. Demek ki yüksekliği 1 olmalı. Yani bir tane kullanılmalı. Bir tanenin adı da zaten 7 seçtiğim için yüksekliği 7 santim olacaktır. X'imizi en küçük 7 olarak bulduk. Haydi 8. soru. Kaç soru var acaba bu testte? 8 soru var. Aa, süper. O zaman 8. soru yani bizim için son soru oluyor. 2019 yılı Mart ayı takvimi verilmiştir diyor. Eski bir tarihten bahsetmiş arkadaşlar. Sonrasında Ahmet Bey salı günleri balık yemekte. Ha, şöyle bir işaretleyelim. O zaman maviyle boyayalım. Salı günü balık yiyor bu arkadaş. Salı günleri balık yiyor. Tamam. 2'nin katı olan günlerde tavuk yiyor. Yani çift olan günlerde tavuk yiyor. Onu da kırmızıyla işaretleyelim. Bakın çift olan günlerde tavuk yiyor. Şuralar 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30. O zaman hem tavuk hem balık mı yiyor şu günlerde? Ayın 12'si ve 26'sında hem tavuk döner hem de balık yiyor. Değişik bir mideye sahipmiş bizim Ahmet Bey'imiz. 3'ün katı olan günlerde de et döner. O zaman 3'ün katı olanları da yeşile boyayalım. 3, 6, 9, 12. Oo, bir dakika. 12.sinde var ya, hem balık yedi hem tavuk döner hem et döner. Vallahi Allah yardım etsin Ahmet Bey'in midesine. 15, 18, 21, 24, sonrasında 27, 30. Tamam, bunları işaretledik. Buna göre Ahmet Bey'in 2019 Mart ayında bu 3 yemekten tek çeşit yemek yediği gün sayısı iki çeşit yemek yediği gün sayısından kaç fazladır? Ha, biz matematiksel olarak bulmadık da görsel olarak bulduk arkadaşlar. Tek tek boyayınca ortaya çıktı. Ama bizden şunu istiyor aslında. İki çeşit yemek yediği şu.
Ya 2'nin ya 3'ün katı olsun. İki çeşit yemek yediği gün dediği aslında 2'nin ve 3'ün katı, salı günleri hariç düşündüğümde 2'nin ve 3'ün katı olan günler, yani 6'nın katı olan günlere bakmamızı istemişti. Tek çeşit yemek yediği günlere baktığımızda arkadaşlar, şimdi 2'nin katı olup 3'ün katı olmayan günler 1, 2, 3, 4. Sonra 3'ün katı olup çift olmayan 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Şurada 14 var, 4. Bir de arkadaşlar salı günü 15 ve 16. 5. ve 19. günlerde de sadece balık yedi bu arkadaş. O zaman 16 gün saydık arkadaşlar. 16 gün tek çeşit yedi. Peki bizden iki çeşit yemek yediğinden kaç fazla diyor. İki çeşit yemek yediği günleri de çıkaralım. O da hem 2'nin hem 3'ün katı olan, yani 6'nın katı olan sayılar olacaktır. Mesela 6 olur, 18 olur, 24 olur, 30 olur. Hocam 12'yi niye almadık? Çünkü 12 hem 2'nin hem 3'ün katı hem de salı gününe tekabül ettiği için 3 çeşit yemek yedi. Bunu da çıkarıyoruz. Ayrıca 26'yı alacağız. Neden? Salı günü olduğu için, bir de 2'nin katı olduğu için balık ve et döner. Özür dilerim, tavuk döner yedi. O zaman 26'da da 2 çeşit yemek yemiş oldu. Yani 1, 2, 3, 4, 5. 5'i de çıkardığımda 5 günde 2 çeşit yedi. O zaman bunun cevabı 11 gün olarak bulunacaktır. Böylece 8. sorunun cevabını 11 olarak bulduk ve yazılı hazırlık sorularımızı bitirdik. Umarım yazılılarda hepiniz yüksek notlar alırsınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.